Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Marea bir altı motorlu. Problemi ise aracımız sıcakken, bazen de soğukken müşterinin anlatmasına göre devir dalgalanması yapmakta. Bizim tespitimizde ise aracımız devir dalgalanmasını bayağı yüksek şekilde yapmakta. bin devirden üç bin devire çıkıp inmekte kendi kendine. Tabii bunun e, problemi ise bildiğimiz gibi potansiyometre. E, buradan şase kablosu çekilmiş. Şaseyi güçlendirmek adına. E, biz bunu tavsiye etmiyoruz. Sadece potansiyometreyi değiştirebilirsiniz. Potansiyometreyi biz yan sanayi olarak bulduk ve e, değiştirdik. Orijinal e, potansiyometre takmak istiyorsanız kelebeği komple değiştirebilirsiniz. Orijinal olarak şu an için e, tek potansiyometre bulunmamakta. O yüzden yan sanayi olarak işimizi gördük, hallettik. E, sonrasında ise aracımız kalkış esnasında hafif yüklendiğimiz takdirde stop etmekte. Yani motor duruyor. Bunun e, arızasını bulmak için sizin yapacağınız işlemler şöyle olabilir. Kabloyu çekip ateşleme gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Yalıtkan bir eldiven giyerek tabi. Çıplak elle ellemeyin sakın. Ee, bizim baktığımızda bir ikinci silindirde kablolarında ateşleme gözükmemekte. Üçüncü silindirde e, biraz daha iyi bir ateşleme. Dördüncü silindirde daha iyi ateşleme var. Fakat e, aracımız ikisi, yani ikisi verimsiz. İkisinde de hiç olmamakla beraber çalışmakta. Ama istop etmekte zorladığımız takdirde. Eğer e, siz de başınıza böyle bir olay geldiğinde dediğim gibi kabloyu çekip ateşlemenin gelip gelmediğine şöyle çekip yukarı doğru araç çalışırken ateşlemenin gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Çat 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 diye bir e, ses gelmesi lazım. Bu yüzden çıkartmanız lazım. Eğer burada ateşleme gözükmüyor ise e, muhtemelen kablodur ama kabloya kesin kanaat getirmek istiyorsanız şuradan çekip, yani bobinin ucundan çekip bobine yakın tuttuğunuzda eğer bobinde ateşleme gözüküyorsa Yüksek ihtimalle, yani kesinlikle kablodur. Ama buradan da çektiğinizde, yani buradan da çektiğinizde kabloyu şöyle yakın tuttuğunuzda buradan da ateşleme gelmiyor ise bobinde yahut beyin tarafında arıza olabileceğine kanaat getirebiliriz. Ee, başka <clears throat> tabi bunların hepsini tek tek kontrol etmeniz gerekmekte. Hangisinde ateşleme olup olmadığını. E, teki de bozuk olabilir yahut hepsi de bozuk olabilir. Ama teki de bozuk olsa kablolar takım olarak değiştirilmekte. Ee, eğer kablonuz taktığınız ve aynı, e, aynı şekilde ateşleme var ama teklemeye devam ediyorsa kabloları sökmüşken bujileri de kontrol etmenizde fayda var. Biz bujileri tabii kontrolünü yaptık. Buji değerlerini ölçtük. Buji değerleri iyi. E, zaten bu buji, kab e, buji kabloları ve bujiler yeni değişmiş. Fazla bir zaman geçmemiş üstünden. E, teklemenin sebebini diğer araçlarda e, olmak kaydıyla buji ve buji, buji kablosuna, bobin tarafına e, bu şekilde bakabilirsiniz. Bu şekilde e, bobini ve kablosu olanlar için anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.